Enginyurt, Soylu'ya böyle seslendi. Yine kimlere kumpas kurulacak? Milletvekili Cemal Enginyurt, siber suçlarla mücadelede görevlendirilmek amacıyla emniyet dışından 500 sivil personelin işe alındığı iddiaları nedeniyle, İçişleri Bakanı Soylu'ya tepki gösterdi. Demokrat Parti Genel Başkan Yardımcısı ve Ordu Milletvekili Cemal Enginyurt, sosyal medya hesabından siber suçlar birimine emniyet dışından 500 sivil personel alındığı hakkında iddiaları gündeme getirdi. Enginyurt, İçişleri Bakanı Süleyman Soylu siber suçlar bölümüne 500 kişi işe almış. İstihdam etmek güzel bir iş. Lakin merak ettim. KPSS ile mi aldın? Özel kadro mu verdin? Mülakatla mı seçtin? Siber olunca mevzu değişiyor, yine kimler dinlenecek? Kimlere kaset kumpası kurulacak dedi. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'yu eleştiren Enginyurt'un açıklaması şöyle. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu siber suçlar bölümüne 500 kişi işe almış. İstihdam etmek güzel bir iş. Lakin merak ettim, KPSS ile mi aldın? Özel kadro mu verdin? Mülakatla mı seçtin? Siber olunca mevzu değişiyor, yine kimler dinlenecek? Kimlere kaset kumpası kurulacak diye yazdı.